Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir car parking videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber takipçilerime bedava araba veriyorum. Sizler de bedava araba kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala abone olup Instagram'dan bana özelden yazabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İlk arkadaşımız, şöyle girelim oyuna. I D'sini aldık, Instagram'dan ulaştı bize. I D'sini aldık şu an. Şöyle yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşımız odada bekliyor bizi. Hemen şu şekilde odaya girdik. Evet, oyunumuz açıldı. Hemen şu şekilde pazara doğru gidelim. Sizler de bu tarz arabaları kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala abone olup Telegram'dan bana özelden yazabilirsiniz. Hemen pazara gidiyoruz şöyle. Geldik arkadaşlar. Pazara geldik. Hemen şöyle yazalım arkadaşımıza da arabayı şu şekilde bedava verelim. Hoş geldin kanka. Sonraki videoda tekrar veririm sana kanka. Hiç sorun yok. Hemen Instagram'a girip ikinci arkadaşımızın I D'sini alıp geliyorum. İkinci arkadaşımıza da şöyle bir tane çizim vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane Toyota'mız var. Hemen lafı fazla uzatmadan hemen I D'sini de yapıştıralım şöyle. Gördüğünüz gibi her kişinin I D'si değişiyor. Sonra demeyin hep bir arabaya herkese vermiyor, takipçilerinize vermiyorsunuz, hep bir kişiye veriyorsunuz diye. Oyuna girdik arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle pazara götürelim, bu arabamızı da bir T L'ye satalım. Geldik pazara şu şekilde. Ama pazarda iki kişi var. Hangisi alacaktı arabayı? I D'si buydu. I D'si buydu. İki kişi olduğuna göre ben böyle bir kişiye, bize yazdığı kişiye arabayı şöyle bir T L'ye satıyorum. Arabayı bir T L'ye sattım. Hayırlı olsun kankam. Teşekkür ederim. Önemli değil kankam. Görüşürüz. Evet, üçüncü kişiye de şöyle bir tane araba vereceğim. Biliyorsunuz bu B M ücretli bir B M. Yani T L ile. Hemen I D'sini alıp geliyorum. Evet, kardeşimin hemen I D'sini aldık arkadaşımızın da. Hemen şöyle I D'sini de yapıştıralım. Odayı kursun hemen. Sizler de dediğim gibi sizler de eğer araba istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala abone olup abone olduktan sonra kanalı paylaşmak. Instagram'ı özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, oyuna girdik. Hemen hızlıca bir pazara gidelim. Pazara geldik, hemen şu şekilde hızlı bir şekilde de pazarımıza geldik. Şurada durduk. Hemen bir T L diyoruz. Satıyoruz arabamızı da. Araba bu şekilde. Kanka kanka ne yapıyorsun kanka? Gel hadi gel. Geldi, evet. Gelen herkes de Doblo'yla geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni güncellemede Doblo gelmişti arkadaşlar. Videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Hayırlı olsun diyoruz ve hemen dördüncü kişiye geçiyoruz. Evet, dördüncü arkadaşımız da I D'sini aldık arkadaşlar. Şu Porsche'yi vereceğim. Şöyle kısaca göstereyim sizlere de. Porsche'yi vereceğim. Hemen odaya giriyorum. I D'sini bu şekilde yapıştırayım. Odayı kursun bir. Odayı kurmuş arkadaşlar. Hemen odaya girip arabayı verelim. Evet, odaya girdik. Odamız da açıldı. Hemen hızlı bir şekilde pazara gidelim. Hemen geldik pazara. Arabamızı şu şekilde park edelim. Şöyle bir T L fiyatlara girelim. bir T L yazalım.
Ve arabayı bir T L'ye satalım. Hoş geldin kankam, buyur. Porsche'miz hazır. Aracımız bu şekilde. Gayet güzel çizim. bir T L'ye aldı arkadaşımız. Hayırlı olsun kanka. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi sizler de bu tarz arabalar kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmına Telegram linkini bırakacağım. Oradan da gruba katılabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.